Bir arkadaş bir arkadaşa en iyi ne zaman yardım eder?
Bir arkadaş bir arkadaşa en iyi ne zaman yardım eder? En zor durumda kaldığı zaman. En zor durumda kaldığında arkadaşlığın en iyi vurgulandığı andır. Mesela kanser oluyor. Telefonlarına kimse çıkmıyor. Ne büyük ahlaksızlık, ne büyük vicdansızlık ve ne büyük zulüm. Daha düne kadar partilere gelenler, bahçe ziyaretlerine gelenler falan, canım ciğerim diyenler. Mesela diyor ki karaciğer kanseri, aa diyor ya bu ölür. Telefon ediyor ya diyor, evde yok de falan diyor. Ya çok büyük bir ahlaksızlık. Ya öleceksen serser sen ölmeyecek misin? Hemen peşinde sen de gideceksin. Belki de daha da erken öleceksin. Yani çok büyük bir zulüm. Sanki o kalacak gibi. Ölmesi ihtimali olanlarda nevirleri dönüyor. Halbuki kendisi debelenerek bir süre sonra ondan sonra da ölüyor. Sevgisizlik korkunç yayıldı. Bu bir devlet sorunu. Buna devlet el atsın. Yani Türk milletinin başına bu bela, Orta Doğu'nun başına bela, akıl almaz bir nefret ruhu var. Nefret körükleniyor. İnternette, televizyonlarda, orada burada körükleniyor. Nefretin kapısı kapatılması lazım. Nefret dolu insanlar daha modern, daha kaliteli biliniyor. Mesela bir şeye ters cevap veren daha akılcı biliniyor. Kötü cevap verene daha saygı duyuyorlar. Yani özellikle sosyetede, orada burada falan ben her yerde görüyorum. Mesela bir sanat toplantısı oluyor. Orada züppelik yapanı takdir ediyorlar. Ya sevgiden tek kelime bahsetmiyorlar. Çok korkunç bir şey bu. Sevginin her yerde olması lazım. Sevgiden bahsetmeyen adama normal insan muamelesi yapılmaması lazım. Sevgiyi ön plana almayanla muhatap olmamak lazım. Yani bir ahlak bozukluğu olarak görmek lazım sevgisizliği. Yani çok büyük bir ahlaksızlık olarak görmek lazım. Sevgiden bahsetmeyenle muhatap olmamak. Mesela bu yayılsın. Mesela yazıda, konuşmada sevgiden bahsetmiyorsa kimse muhatap olmasın. Mesela sanatçılarda da mesela sanatçıların toplantısı oluyor. Çıkıyor. Çok züppece, alaycı bir konu, şak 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 alkışlıyorlar. Yahut pis insana mesela doğal ihtiyaçla ilgili iğrenç bir şey yapıyor. Ona kakır kakır gülüyorlar. Yani bu çok çirkin. Ben çocukluğumdan beri görüyorum. Yani insan doğal ihtiyacına gülmek. Ne kadar basitlik ya. Ne kadar ilkellik yani.
Bazı tipler için söylüyorum tabii. Mesela ukalalık yapanı gıptayla seyrediyorlar. Züppelik yapanı, ukala olanı gözünde yüceltiyor. Sanatçılarda falan çoğunda oluyor bu. Mesela çakallık yaptığında, kavga çıkarttığında, ama sevgiden falan bahsettiğinde hiç adam yerine koymuyorlar. Sanki çok alelade bir şey yapmış gibi. Sevgiden bahsetmeyeni kale almamak lazım. Sevgiyi devlet politikası haline getirmek lazım. Devlet bunu birinci planda önemli görsün.